Mesela TV'den herkese merhaba. Yepyeni bir programla karşınızdayız. Bugün 22 Aralık 2050. Bu programımızda sizlerle bir kahramanı ağırlayacağız. Aslında hiç hatırlamak istemediğimiz o günleri geride bırakmamızın mimarlarından olan bir isim var telefonun diğer ucunda. Evet Sayın Rıfat Ayarsız, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Biraz heyecanlıyım ama bu günleri anlatmak benim için kolay olmayacak.
Çok haklısınız. Sayın Ayarsız, izleyicilerimiz bunları, bu hikayeleri sizden dinlemek için çok sabırsızlanıyor aslında.
O zaman çok dikkatli dinleyin beni. Her şey çok hızlı oldu. Kimse ne olduğunu anlamadı. Her geçen gün abluka artmaya başlamıştı. Düşmanın ilerleyişini durduramıyorduk ve birden ülkemizin kaderi bizim ellerimize kaldı. Tüm cesaretimizi topladık ve ülkemiz için bizden bekleneni yaptık. 2020 yılının son ayları Ankara'nın ayazının sert, günlerinin kısa, insanların sessiz olduğu bir zamandı.
Peki ne yaptınız da başardınız?
<laughs> Hiçbir şey. Vallahi hiçbir şey. Gece gündüz evde kaldık ve düşmanla mücadele ettik. Bazen gözcü kulesinde nöbette, bazen siperde en önde, bazen tedarikte, bazen de mıntıkada. Her an teyakkuzdaydık, cephanemiz tamdı. Tüm bunları yaparken sabırlı olmayı asla bırakmadık. Bu kaderdi evet ama çabamız kaderimiz değil midir? Bizim silahımız sabrımız oldu. Biz 2020 yılında görünmez düşman korona ile işte böyle mücadele ettik. Biz işte böyle kahraman olduk. Evde kal, sen de kahraman ol.
Sayın Ayarsız'a anlattıkları için çok teşekkür ediyoruz. Dilerim o günleri bir daha hiç yaşamayız. Mutlu günler diliyoruz efendim.